Bir önceki dersimizde ekstradan iki tane migration oluşturduk ancak bunları veri tabanına aktarmadık. Şimdi bu oluşturduğumuz migration'ların veri tabanına aktarılma sürecini biraz inceleyelim. Tablomuza baktığımızda, Migration History'ye baktığımızda uygulanmış olan bir tane migration'ımız var. O da Create Database. Ancak gelip konsol ekranından gelip dot net E F migrations list diyelim. Ve şu anda uygulama içerisinde oluşturulmuş olan bütün migration'ları burada görebiliriz. Evet, bakın üç tane migration'ımız var. Ama biz şu anda bu durak noktasındayız. Yani create database'i ekledik ama bunları veri tabanına aktarmadık. Şimdi bunları gelip veri tabanına aktarmak için dot net E F database update dediğimiz zaman bekleyen iki tane migration'ı veri tabanına aktarılır. Bakalım, update diyelim ve bakalım. Şimdi baktığımızda burada migration'lar çalıştırılırken oluşturulan scriptlerin de burada olduğunu görüyoruz. Şimdi gelip şurada veri tabanımızı şöyle yenileyelim. Ve gelip veri tabanına baktığımızda bakın ekstradan instructor tablosu geldi. Ve kurs tablosundaki kategori alanı da bakın buraya geldi. Yani şu anda oluşturulmuş olan migration'ları burada migration table'ında görebiliriz. Bakın add table instructor ve add column course category. Peki ben şu anda üç durak noktasında şu anda veri tabanına ekledik. Şimdi biz gelip bir tanesini buradan silmek istesek. Yani gelip ben örneğin şu kurs kategorisini eklemek istemiyorum. Dolayısıyla gelip şurada yapmamız gereken şöyle C L S diyelim. Ve gelip yapmamız gereken dot net E F database update ve update dedikten sonra gelip gitmek istediğimiz kısma burada database'imizi update etmemiz gerekiyor. Şimdi hangi durak noktasına gitmek istiyoruz? Biz gelip buradan migration'larımıza baktığımızda örneğin gelip şuradan add course category değil de gelip şuradan add table instructor'a şöyle gelmiş olalım. Şöyle gelip add table instructor yazalım ve OK'ye basalım. Yani biz bu durumda üçüncü migration'ı veri tabanından silmiş olacağız. Evet. Şimdi gelelim şuradan veri tabanını şöyle yenileyelim. Ve gelip şöyle migration table'larına bakalım.
Bakın, şu anda iki tane migration'ımız var. Son migration şu anda gitmiş oldu. Dolayısıyla gelip buradan kurs tablosuna baktığımızda bakın, kategori kolonunun burada olmadığını görüyoruz. Yani son migration, yani add column course category migration'ını artık veri tabanına uygulamadık. Bunu buradan silmiş olduk. Ne yapmış olduk? Gelip burada down metodunu burada çalıştırarak kategori kolonunu kurs tablosundan silmiş olduk. Şimdi peki şu anda üç migration'dan iki tanesini şu anda ekledik ve gelip şu anda database update yaptığımızda son migration'da veri tabanına tekrar eklenir. Ancak ben şuradaki son migration'ı buradan silmek istiyorum. Bu durumda ne yapacağım? Şimdi gelip bu durumda son eklediğiniz migration'ı silebiliyorsunuz. Nasıl ki şöyle dot net E F şöyle migrations remove dediğinizde veri tabanına henüz aktarılmamış bir migration'ı, son eklediğiniz migration'ı, ki burada son eklediğim add column course category, bunu uygulamadan silebilirsiniz. Ama bunun veri tabanına aktarılmamış bir migration olduğundan emin olmanız gerekiyor. Aksi halde bu komutu yazdığınızda hata alırsınız. Evet, bakın buradan bir tane removing migration add column course category. Buraya baktığımızda bakın, migration'ımız artık burada yok. Yani şu anda database update yaptığımızda şu anda bekleyen iki tane migration'da veri tabanına eklendiğini görürüz. Yani son konum artık iki mig add table instructor'ın veri tabanına aktarılmış hali. Peki gelip aynı komutu tekrar çalıştırsak. Gelsek burada desek ki dot net E F şöyle dot net E F migrations remove'u tekrar çalıştırsak. Bu durumda son migration'ımız add table instructor ama bu veri tabanına şu anda aktarılmış bir migration ve biz bunu gelip çalıştıralım. Evet, bakın burada bir hata aldık. Burada verilen hata bu migration'ın, yani add table instructor'ın veri tabanına zaten aktarıldığını söylüyor. Dolayısıyla dediğimiz gibi burada migration'ı silerken bu migration'ın veri tabanına aktarılmamış olması önemli. Şimdi burada şöyle C L S deyip ekranı temizleyelim. Bu durumda gene bir geriye gelmek istediğimiz zaman, yani add table instructor uygulama tarafından silmek istediğimizde ne yaparız? Daha önceden yaptığımız gibi database update ile örneğin create database adımına geliriz ve bu durak noktasına geldikten sonra bu sonuçta veri tabanından uygulanan veri tabanından bu migration silineceğinden, silineceğinden dolayı en son migration'da burada başarıyla silebiliriz. Yani uygulamadan silmek istediğimiz migration'ın veri tabanına aktarılmamış olmasına burada özen göstermemiz gerekiyor. Şimdi biz eklediğimiz bütün migration'ları peki nasıl sileceğiz? Şimdi gelelim şurada eklediğimiz bütün migration'ları silelim. Şöyle database up, şöyle database, pardon, şöyle dot net E F database update sıfır dersek bu durumda en baş noktaya gelmiş oluyoruz. Yani birinci adıma gelmiş oluyoruz. Yani database update de, yani şuradaki birinci migration'da create database'de şu anda veri tabanından silinecek. Yani bütün uygulanan bütün migration'ları burada silebiliriz. Evet, şu an gelip şuraya baktığımızda sayfayı şöyle yenileyelim uygulamayı. Şöyle baktığımızda bakın herhangi bir migration olmadığını görüyoruz. View data diyelim, bakın herhangi bir migration yok. Yani veri tabanını bu durumda sıfırlamış olabiliyoruz. Evet, bakın şu anda veri tabanımız temizlendi. Şimdi gelip veri tabanını toptan silmek istersek ne yaparız? Şöyle dot net E F database drop diyelim. Ve gelip şöyle sonuna force ekleyelim. Bu durumda veri tabanını olduğu gibi silmiş olacağız. Evet, gelip şuradan yenilediğimizde ve baktığımızda burada artık course app'in olmadığını görüyoruz. Evet, bu dersimizde belli durak noktaları oluşturduk ve bu durak noktaları, yani database'i belli aşamalarda güncellediğimiz durak noktalar arasında geçiş yapabiliyoruz ve istediğimiz durak noktasını veri tabanına aktarıyoruz ya da veri tabanından bu durak noktaları tekrar geri alabiliyoruz. Şimdi son olarak gelip burada tekrar şöyle dot net E F database update yapıp şuradan veri tabanımıza beklenen tüm migration'ları ekleyelim. Çünkü add table instructor, yani instructor tablosu daha sonraki derslerimiz için gerekli olan bir tablo. Dolayısıyla bu tabloyu da ekleyelim ve bir sonraki dersimizde veri tabanımız içerisine bir test verileri ekleyelim. Yani veri tabanımıza seed metodu aracılığıyla test verilerini ekleyelim. Evet, gelip şu anda veri tabanımızı kontrol ettiğimizde bakın kurs app'imiz burada. Tablolara bakalım hangi migration'lar uygulanmış. Baktığımızda iki tane migration'ımız da veri tabanımıza uygulanmış.